Teşekkürler.
Çok mutlu görüyoruz sizi ilk öncelikle. Bu mutluluğun sırrı da yanınızda aslında.
Yanımda aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz efendim? Evlilik teklifine geleceğiz tabii ki de.
Evet, evet.
<laughs> Hı hı.
Yani zaten çok mutluyuz. Ee, sezonumuz da bitiyor. Hemen sezon biter bitmez Avustralya'ya gideceğiz. Dubai'de projelerimiz var. Ee, bir an önce bu sezonu kapatıp artık biz de Avustralya'daki işlerimizin başına geçelim diyoruz.
Sezon çok hızlı geçiyor aslında baktığımız zaman şefim. Neler söyleyeceksiniz? Bu sezon yine harika bir sezon.
Valla bir sezonda iki sezon yaptık. <laughs> Ee, normal sezonumuzu bitirdik gayet güzel bir şekilde. Şimdi de artık Altın Kupa'da finale doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Ee, keyifler yerinde. Yarışmacılar çok başarılı. Ee, biz de artık bu sezonda bitsin. Önümüzdeki sezona hazırlanalım diye bekliyoruz.
Altın Kupa'ya sizce kim uzanır?
Valla e, güçlü, çok güçlü yarışmacılar var. Şu kalan sekizin içinden kim uzansa beni çok şaşırtmaz. Hepsi daha önce e, finalist olmuş, e, çok başarılı olmuş yarışmacılar.
Avustralya dediniz şefim. Hemen Avustralya'daki işler de var. Ee, eşiniz de, müstakbel eşiniz de yanınızda gelecek mi diye soralım.
Tabii ki gelecek. Önce bir e, ben çok kısa bir on günlüğüne gideceğim. Ondan sonra Dubai'de bir işimiz var. Dubai'ye geleceğiz. Sonra Dubai'ye buluşup hep beraber inşallah Avustralya'ya gideceğiz.
Ve evlilik teklifine gelmek istiyorum efendim. Ee, karlar altında.
Evet.
İlk öncelikle size sormak istiyorum.
<laughs>
Bu teklifi bekliyor muydunuz orada o anda?
Hiç beklemiyordum. Yani şöyle söyleyeyim, elini cebine attığında bile espri yapıyor zannettim yani bu arada.
<laughs> Neler hissettiniz o yüzük geldiği anda? Somer şefimin teklifini duyduğunuz anda.
Yani çok he- heyecanlandım ve şaşırdım ve mutlu, mutlu oldum tabii ki.
Hı hı. Şefim, planlı mıydı her şey?
Ay, herhalde tesadüf.
<laughs>
<laughs> Hayır, kayak kayarken cebimde yüzükle dolaşmıyorum yani.
Bu planı nasıl <laughs> bu planı nasıl kurdunuz diyelim.
Olur da bakalım diye. <laughs> Yok, gerçekten şunu da söylemek lazım. Ee, kaldığımız oteldeki arkadaşlar zaten her sene gittiğimiz yer e, Palandöken'de çok da yardımcı oldular. Özellikle iki bin dört yüz metrede. Ee, ben bir de Japon mutfağı hastasıyım biliyorsun.
Evet.
Çok güzel bir Japon restoranı açmışlar. Onlarla beraber bu planı yaptık. Ee, hep beraber planladık, hep beraber uyguladık. Onların yardımı olmasaydı zor olurdu. Tek başıma çünkü bütün gün ben kayaktaymış gibi yapıyorum. Ee, ama her yukarı zirveye çıktığımda bir de onlara uğruyorum. Her seferinde bir şeyler bıraka bıraka parkede parkede hep beraber yaptık o teklifi.
Ve efendim bu kararı almanızdaki en büyük etken nasıl oldu? Diyelim Somer şefim.
Ha, Didem tabii ki.
<laughs>
<laughs> Kararı almanın en büyük e, sebebi yanımda. E, çok mutlu bir beraberlik var. Zaten ilk söylediğimde de, ilk basının önüne çıktığımızda da bu ilişkinin farklı bir ilişki olduğunu söylemiştim. E, artık herhalde niye diye sormayacaksınız. <laughs>
Kesinlikle şefim. O zaman size mutluluklar diyelim. Yüzünüz her daim gülsün diyelim şefim.
Çok sağ olun. Amin cümlemize.
Çok sağ olun. Çok sağ olun Didem.
Çok sağ olun.